İyi akşamlar. Kartonsan günlük grafik. Son videoyu ayın kaç 9'uydu galiba yapmıştım. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama orada bir destek tutturmuştu kısa vade. 56'nın üstünde kalmayı başardı. Ya bu önemli arkadaşlar. Bu bir direnç kırılıyor. O direnç destek alınıyor. 8 ortalama kırılmıyor. Yani burada mesela işte hep geçende de anlattım. Başka bir videoda daha uzun anlattım. Bir arkadaş çok güzel yazmış. Bu çok başına gelir insanların. Ya ben sattım gitti. İşte bir senedin satılması gereken yer var. Satılmaması gereken yerler var. Yani şimdi 8'in ortalamanın üstteki senedi satmak risktir. Hızlanarak hareketine devam edebilir. Orası çok önemli bir ortalama. Yani 8 ortalama ivmenin bize çok yüksek olduğunu gösterir. Aynı şekilde kaldı karton. 8'in altına inip çok kapanışlarda destek hattından bu 55 civarlarından 56 civarlarından çok büyük bir kırılımla böyle aşağı doğru kopamadı. Ve yukarı doğru ivmeyi hızlandırdı. Biz 70 takip ediyorduk yani genel olarak. Tabii iki tane böyle mum, birisi 8.28, birisi 6.48'lik mumlar. Güzel mumlar bunlar. Bunlar 8 ortalamadan biraz ayrışmaya başladığı için fiyat hafif satış getirirler. Normal yani, anormal bir şey değil. Eğer bir anomali oluşmazsa yani şuradaki gibi bir senette doğal şartlar altında ufak tefek satıcı getirir. Sorun mu? Şu ana kadar büyük bir sorun değil. Teknik olarak devam etmek isteyenler 61 civarlarını veya 60 olarak da aklınızda kalabilir yani bir önümüzdeki 3-5 seans 10 seans boyunca. Bu alan geri alınmadıktan sonra, piyasa tarafından satılmadıktan sonra yukarı hareketinde devam beklenir. 70 bana göre direnç olma niteliğini koruyor. Nereden satıldı şu an? 66 civarından satıldı. Orayı gene hesaba katmak lazım. Yani 70'e ne zaman uzasa, bakın yani şurada tam 70 teması var. Şurada çok yakın, burada da 68 teması var. Yani bu da oraya doğru gidiyor şimdi. 70 kırılırsa ben orada karton sana açıkçası görmek istiyorum. Yani 70'in kırılımı büyük bir hacimle, istekli olursa muhtemel şöyle diyeceğim çünkü arkasından. Yani bir breakout şeklinde bir mum görmek istiyorum orada. Yani breakout şeklindeki mum, şu mumun 70'i deldiğini düşünün. Bakın şu 20 Nisan mumu hemen dünkü yaptığı kapı. Bunu işte 70'te görmek isterim. Neden? Burası çok uzun vade bir yatay alan oldu bulunduğu yer. 44 var, 69 var. Bakın 25 liralık bir şey var burada. 70 var, 44, 26 liralık bir pay var. Bu yatay alanın katlama ihtimali benim gözümde artar. Öyle bir breakout 70 geçilirse derim ki yatay alan katlamaya gidiyor. Ne var? 26, 24, 25 koy. Nereye götürdü? Bak bizi 94'e 95'e götürür o. Büyük ihtimal. Yani kesin olur mu? Bakın bunu hep söylüyorum. Her videoda söylüyorum. Kesin mi? Abi kesin yok. Kesin olsa Karun gibi olur bütün borsacılar. Bu işin kesinliği yok. Daha mesela dün Netflix sitesinde adamlar yazı yayınladı, Amerikalı yatırım firması. 450 milyon dolar ne zarar ettiler. İşte diyorum ya, bir kesinliği yok. Ama Katlamaya meyillidir grafikler. Biz bunu çok sık görürüz. Yani bu tür yatay alanlardan çıkıştan sonra bir katlama meyili vardır. Ona göre çünkü 71 breakout'la kırılırsa yani 94, 95, 96 buradaki direnç hattına göre belki bir hesap yapılabilir. Ha üstüne çıkıyorsa ne güzel, kervan yola devam ediyor deriz. Hani dinlenebilir aralarda, o önemli değil. Ama 8 ortalama veya 20 ortalama, işte oradaki yataylığa bağlı her şey. Momentuma bağlı. Bu iki ortalamanın özellikle üstüne kaldıkça kartonu yukarı doğru takip ederiz. Valla ben de istiyorum yani, hiç hayatımda aldığımda sattığımda bir firma değil karton. Belki bir kere almış olabilirim. Bir teknik anlamda bir kere alıp sattım galiba. Şimdi yanlış da söylemeyeyim ama şöyle bir yüksek fiyatlamada yani bu, çünkü bu çok şey olağan dışı bir fiyatlamaydı şu fiyatlama ve bu parayı da hani o günlerde videosunu yaptığımda maalesef söyleyemiyorsunuz böyle şeyleri ama hani hak eden bir, o günün şartlarında söylüyorum tabii, bakın 2020 şartlarında bunu hak eden bir şirket değildi bu fiyatı. Yani temel anlamda çok pahalı bir şirketti. İşte 132 bölünmeden önceki 3000 lira mıydı, öyle bir şeydi. Çok insan maalesef orada ezildi yani. Çok altında kalan oldu o fiyatlamanın. Onun için yani istiyorum biraz yukarı hareket etsin de. Mesela bir arkadaş sormuş, gene görür mü? Yani görebilir abi, niye görmesin? Yani Kartonsan iyi bir firma. Benim bildiğim iyi bir firma. Ben çok detayını bilmiyorum ama yani neticede iyi bir bilançosu varsa enflasyonla beraber onun bilançosu da büyüyor. Ya bu enflasyonda her şey her şeyi görür. O ayrı bir konu. Onu 40 kere anlattım zaten. RSI 67 yani pozitif bir alan. Güçlü bir alan. MACD'ye bakıyorsunuz. O da şu anda pozitif yukarı yönlü momentumun devam ettiğini gösteriyor. Teknik seviyeler bellidir yani. Burada nereden aldığınıza göre değişir stratejiniz. Artık onda herkes kendi riskine göre karar verir. Yani mesela dün bir arkadaş Aksa'yı sordu, anlattım. Bu satmış yani sabah. Çok şey uymamış yani, aşağıdan girmiş. Çok risk almak istemedim diyor. Şey yaptım diyor. Beni biraz realize ettim diyor. Hani burada teknik anlamda tabii devam ederse kar realizasyonu kişiye göre değişir ama arada sırada yapmak lazım. Herkese iyi akşamlar.